Ülkemizde artık her şeye maalesef ki farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Çünkü eğer farkındalık yaratmazsak o olayı çok çabuk unutarak normal yaşantımıza dönebiliyoruz. Bu yüzden sosyal medya ülkemizde ekstradan bir önem taşıyor. Haliyle bizler de insan olarak bu negatif olayların ülkede yayılıp suçluların çok fazla ceza almasını istiyoruz. Daha demin de anlattığım gibi maalesef ki sosyal medyada gündem olmayan olaylar çok çabuk şekilde unutulduğu gibi suçlular da çok fazla ceza almıyor. İşte tam bu nedenlerden dolayı ben de sizler için video üretiyorum. Hem sizler gündemden geri kalmayın diye hem de bu olayları yaymak için ve bugün de tam olarak gündem olmasını istediğim bir olayla karşınızdayım. Bir binaya boya yapmak için gelen bir boyacı kapının önündeki kediyi sevme bahanesiyle binanın içine alıyor. Kediyi binanın içine aldıktan sonra kediye maalesef ki dakikalarca işkence ediyor ve kedi maalesef ki hayatını acılar içerisinde kaybediyor. Ben bile bu olayı anlatırken tüylerim diken diken oluyor. Fakat bu olayı yapan kişi yüksek ihtimalle şu anda pişman bile değildir. Haliyle olay sosyal medyada patladığı için bunu yapan şahıs gözaltına alınıyor, ardından da tutuklanıyor. Fakat şu anda herhangi bir şekilde cezası kesin değil. Bunu da buradan belirtmiş olayım. Şimdi gidip de bu kedinin ne suçu vardı gibi yalanları sizlere sıkmayacağım. Çünkü bu tarz şeylere bizler insan olan kişilere karşı söyleriz. Ben bu şahsın gram insanlıktan nasibini aldığını zaten düşünmüyorum. Böyle şeyler yapmak için neler kullanmamız lazım, nasıl bir kafa yapısında olmamız lazım inanın bilmiyorum. Günün veya hayatın stresini eşinden, çocuğundan veya sokaktaki hayvandan çıkaran bir canlıya ne denir ki? Artık ben bu şahısa insan bile diyemiyorum yani, siz düşünün olayı. Görüntüleri maalesef ki buraya koyamıyorum fakat sizler yine Twitter hesabımdan görüntülere ulaşabilirsiniz. Ve hali hazırda da bu nefes alan canlı hakkında çok fazla konuşmayacağımı anlamışsınızdır. Çünkü ben ne anlatırsam anlatayım burada iyiye iyi, kötüye kötü demekten başka bir şey yapmayacağım. O yüzden birazcık daha olayların derinlerine inmek istiyorum. Öncelikle gelin birazcık yargı sistemimiz hakkında konuşalım. Sizce Türkiye'de evcil bir hayvanın öldürmenin cezası ne kadardır? Sizlerden sadece şu anda kafanızda tahmin etmenizi bekliyorum. Evde veya sokakta beslediğiniz bir dostunuzdan ilham alabilirsiniz. Fakat Türkiye'de bunun cezası sadece 6 aydan 4 yıla kadar hapis cezası ve özellikle 4 yıla kadar hapis cezasının verilmesi gerçekten çok zor. Hatırlayacağınız üzere geçen Mart ayında Eros davası diye bir olay olmuştu. Yine bu olay Twitter'da patlamıştı ve bu yüzden sanığın 2 yıl 6 ay ceza almasına karar verilmişti. Hatta hatırlayacağınız üzere Adalet Bakanı Tunç verilen ceza bugüne kadarki en yüksek cezadır açıklamasını yapmıştı. Yani herhangi bir insan sizin evcil hayvanınızı öldürse bile 2 yıl ceza alması asla ama asla garanti değil. Ve bu yüzden burada sizlere de sormak istiyorum. Sizce gerçekten evcil dostunuz için 2 yıl fazla bir süre mi? Yoksa sizlere yoldaşlık eden bu canlılara bu süre hiç mi? Bana soracak olursanız bu cezalar bence bir hiç. 6 aydan 4 yıla kadar kağıt üzerinde yazıyor olabilir. Fakat ortalama cezaların ben 1-1,5 yıl olduğunu düşünüyorum. Ve Türkiye'de de zaten bildiğiniz gibi 1 yılın altındaki cezalarda para ödeyerek çok basit bir şekilde hapis cezasından kurtulabiliyorsunuz. Şu anda merak ediyor olabilirsiniz. Peki Avrupa'da durumlar ne alemde? Gelin istiyorsanız bir de Avrupa'ya göz atalım. Örneğin Fransa'da veya Birleşik Krallık'ta bu cezalar 6-7 yıla kadar çıkabiliyor. Ve aynı zamanda 75 bin euro gibi para cezaları uygulanabiliyor. Ve tabii ki de bu tarz ülkelerde sosyal medyanın bu olay üzerinde konuşmasına falan gerek yok. Eğer sizler Avrupa'da bir hayvana işkence ederek Yüksek ihtimalle 5 yıl hapis yatarsınız. Daha sonrasında on binlerce euro tazminat ödersiniz. Hapisten çıktıktan sonra da psikolojik bir tedavi görme durumunda kalırsınız. Yani hem yıllarca çalıştığınız para boşa gider ve ömrünüzden de 5 yıl eksilir. Türkiye'ye nazaran ne kadar da cezalar güzel duruyor, değil mi? Aslında Türkiye'de de yasalar genişletilerek bu tarz şeyler uygulanabilir. Bunlar zor değil. Fakat ülkemizde maalesef sosyal medyanın gündeme getirmediği hiçbir şey konuşulmuyor ve cezaları tam olarak uygulanmıyor. İşte bizim sorunumuz tam olarak burada. Cezaların yeterliliği yetersizliği değil, cezaların uygulanmaması. Haliyle ülkemiz bu durumda olunca ben de sizlere her zaman tek bir şey söylüyorum. Lütfen bu tarz olayları paylaşın, yayın, yayabildiğiniz kadar yayın, bütün etkileşimleri verin. Bakın bunu şu anda benim videom için falan söylemiyorum. Beni sevmiyorsanız gerçekten bu videoya hiçbir şey vermeyin. Fakat kadın cinayetleri için söylüyorum. Yaşanan haksızlıklar için söylüyorum. Adaletsizlikler için söylüyorum. Ülkedeki yolsuzluklar için söylüyorum. Hiçbir suçu olmayan hayvanlar için söylüyorum ben bunu. Sizlerin de illaki bir Twitter, Instagram hesabı vardır. Bu tarz olayları lütfen Twitter'da, Instagram'da, YouTube'da paylaşabildiğiniz kadar paylaşın. Beni zaten kimse takip etmiyor, kimse izlemiyor, ben paylaşsam ne olacak demeyin. Eğer herkes böyle derse zaten hiçbir şekilde hiçbir olay yaşanmaz ve zaten hükümetin istediği de bu. Hiçbir olay gündem olmazsa ülkede rahat rahat her şeyi yapabilirler. Ve bu yüzden eğer çocuklarınıza güzel bir ülke bırakmak istiyorsanız bu tarz olaylar karşısında asla sessiz kalmayın. Gidip de Instagram'da bazı sayfalar eleştiri kanallarına sallıyorlar. İşte eleştiri kanalları iyiye iyi, kötüye kötü diyormuş. Kardeşim en azından bizler bu olayları yaymak için bazen uykusuz kalıyoruz fakat yine de bu olayları binlerce kişiye yaymaya çalışıyoruz. Fakat bu tarz paylaşımları yapan Instagram hesapları da tek bir paylaşım dahi yapmıyorlar. Ormanda çıkan yangınlar mı dersiniz, kadın cinayetleri mi dersiniz, hiçbir şekilde sesleri çıkmıyor adamların. Ama işler eleştiri kanallarını eleştirmeye gelince eyvallah, herkes konuşsun. Ben zaten eleştiri kanallarını eleştirmeyin, beni eleştirmeyin demiyorum sizlere. Sadece eleştirirken kendinizle çelişmemeye dikkat edin ve adam akıllı bir şekilde eleştirecekseniz eleştirin. Zaten eğer kendimin eleştirilmesini istemeseydim ya yorumları kapatırdım ya da herkesi engellerdim kanaldan. Ve zaten yaptığım işin gerekliliği de budur. Eğer bana karşıt fikirler ortaya çıkmıyorsa zaten ben bir şeyleri yanlış yapıyorumdur. Yani anlayacağınız artık lütfen bazı şeyleri sessiz kalmayın ve lütfen vicdanınızı artık daha fazla dinleyin. Çünkü bu tarz olaylarda bizler bu olayları yaymazsak bu tarz kişiler asla ama asla ceza almayacaklar ve gelecekte belki bizleri çok daha kötü bir ülke bekliyor olacak. Bugünlük konuşmak istediğim konu buydu. Sokak hayvanları hakkında, bu tarz hayvanlara vahşice şeyler yapanlar hakkında uzun zamandır konuşmamıştım. Fakat artık iyice içimi döktüğümü düşünüyorum. Bu tarz olayları da artık daha fazla gündeme getirmeye çalışacağım. Sonraki videolarda Allah'a emanet olun. Görüşürüz ve bay bay.